2019 yılında Mardin Kızıltepe ilçesine atandım. Atandıktan sonra Kızıltepe'de göçmen sağlığı merkezlerinde poliklinik hizmeti vermeye başladım. Daha sonrasında göçmen sağlığı merkezleri koordinatörü olarak görevlendirdim ve Suriyeli mültecilere en iyi sağlık hizmetini verme konusunda çaba gösterdik. Göçmen sağlığı merkezlerinde koordinatörlük yaparken pandeminin vuku bulmasıyla ilçe sağlık müdürlüğünde vefa sağlık hizmetlerinde görevlendirildim. İlçemizde Covid süreci boyunca vefa sağlık hizmetlerinin en etkin şekilde yürütülmesi adına arkadaşlarımızla beraber çalışmalarda bulunduk. Daha sonrasında ilçe sağlık müdürümüzün halk sağlığı başkanı olarak vekaleten görevlendirilmesi üzerine buradaki işlere 3 aydır vekalet ediyordum. Çalışmalarımız etkin olarak devam ediyor. Kızıltepe'nin bütün köylerinde ve merkezde aşılama hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Hem aile sağlığı merkezlerimizde hem devlet hastanelerimizde. Birinci basamakta vatandaşımızın ihtiyaç duyduğu bütün sağlık hizmetlerini en etkin şekilde yapmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Milletimize hizmet için buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz.
Asaleten atandı.
Asaleten buraya atandık. Son bir haftadır görevimizin başındayız.